Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biliyorsunuz bende bir tane Mami Sultan Su kanalı var. Onun en eski videolarını izleyeceğiz sizlerle. Önce başlayalım. Kardeşime saklambaç. Evet, ilk video. Arkadaşlar beş beğeni gelmiş.
Arkadaşlar biraz şimdi
Ben burada abone oldum buna.
Önüm arkam sağım solum. Sobe. Kim sobe gider? Ben. Ben sobe giderim. Sobe gidemedim Beyza.
Sobele, hayır. Reko sobe diye. Sen çıktı.
Evet.
Sobe gördüm. Nasıl gördün ya?
Gördü, gördü, gördü. Gözünü açtı. Yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sobe. Kim sobe gider? Cansay. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Görme.
Arkam sağım.
Arkadaşlar görme.
O siz sorunlu yerlere saklanmıyorsunuz ki, hadi ben sayıyorum, hadi gelin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sağ, sola, arka, benim sobe saklamaya da. Sobeden. Allah! <laughs> Sobe.
Arkadaşlar Allah.
Korktum.
Orada ben ablamı korkutmuştum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Evet. Beş beğeni gelmiş. Dur beğeni atmış. Evet, yanlışlıkla dedim. Evet, yirmi iki, yirmi iki Eylül iki bin on dokuz. Şimdi. Arkadaşlar. Şimdi. Arkadaşlar. Yani kim bunu attı? Nerede kardeşim attı? Başladım ben. Roblox yazmış. Counter Strike çağrılan beğeni gelmiş. Ben bunu da bitirdim arkadaşlar. İzledim. Şunları. Arkadaşlar bakın yine söylüyorum. Arkadaşlar eski videolarım güzel mi? Yorumlara yazın, yorumlarınıza kalp yapacağım. Ses çıkmıyor. Ve karantina günleri nasıl geçiyor yorumlara yazın, yorumlarınıza kalp yapacağım. Arkadaşlar bu var şimdi belki yarın gelecek. Yani sekiz bölümden sonra artık çekmedim. Evet, gördüm burada.
Evet. Minigun. Ben vuramadım. Vuramadım. Adam.
Gaza geldim.
Evet. Şimdi headshot. Yine headshot. Burada headshot olacak. Headshot vurmaya çalışıyor kendini. Şu, şu. Adam bak fena alıyor ama.
Söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça
Yani karakterimi gösteriyor. Arkadaşlar sekiz beğeni.
Gelmeyen yoruma yazsın.
Yanlış almış. Karakterimi gösteriyorum mu? Ama.
Mbappe. doksan, doksan dokuz. Şey işte. Ve ve Ronaldo. Ya Ronaldo. Arkadaşlar Ronaldo çıktı.
Orada cips yedim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olursanız sevinirim. Kendinize hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Orada dap yap, yaptı. Bu neydi? Call of Duty. Bunun ikinci bölümünde vardı. İki beğeni. Ama bunun ikinci bölümü aa. G T A beş keyifli anlar.
Evet.
G T A beş keyifli anlar. Bilme garantili. G T A beş. Arkadaşlar burada ben mod bilmiyordum. Yani o yüzden hani böyle modsuz, ölümsüzlük, ölümsüz.
Misafirlerimiz var.
Arkadaşlar beni orada eziyordu araba, terbiyesiz. Yeni yapıyorum bakalım.
Hepinize
Train.
tanıtacağım.
Pro Po Ami. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanal açıyorum. He, kanalı açıyorum, ilk duyurdum. He, Call of Duty iki bölüm çok geldi. Ya dedim var. Yorumlar yazmış. Kim yazdı oğlum bak. Bilmiyorum arkadaşlar kim yazdı onu. Kim yazdı oğlum bunu aldı. Siren kafa. Benim videom bitti herhalde. Korku oyunu var. Aynen bitti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Bye. Evet arkadaşlar, size Brawl Stars oyuncu. Sizin için. Birinci olabilecek miyim?
Don't mess with the ball!
Pardon arkadaşlar.
Don't mess with the ball!
Aynen canım. Canlanmış şey değil ya. Bakın. yirmi beş bin, yirmi beş bin. Büyük kutu alalım arkadaşlar. Hadi bir büyük kutu alalım. bir, iki, üç. Evet. Altın hadi bir tane. Kod. Açamıyorum. on sekiz. Şey.
Bir kutu ama. Ne? Anladım. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.